Herkese merhabalar. Bim Market'in indirimli aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. Tat markasına ait 1700 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 30 TL. 400 gram ağırlığındaki kaşkaval peynirinin fiyatı 28 TL. Papya'dan 3 katlı altılı havlu kağıdın fiyatı 45 TL. 830 gram tat domates salçasının fiyatı 13,50. Aytaç markasından 190 gram dana soyulmuş sosisin fiyatı 25 TL. 12 adet Selpak bambu havlunun fiyatı 79,50. Pastavilla markasına ait 500 gramlık makarna çeşidinin fiyatları 7,50. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 49,50. Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasına ait 100 gram Türk kahvesinin fiyatı 13 TL. Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 75 TL. Sinangil marka 2 kilogram unun fiyatı 25 TL. Sana marka 250 gram klasik paketin fiyatı 10 TL. 400 gram ağırlığındaki gurme siyah zeytinin fiyatı 20 TL. Reis markasına ait 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 30 TL. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Saban markasından 1 kilogram pilavlık bulgur 13 TL. 100 gram dana füme kaburganın fiyatı 20 TL. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 750 gram Torku marka üzüm pekmezinin fiyatı 30 TL. Beşler marka 500 gram dana kangal sucuğun fiyatı 48 TL. Torku petiberin fiyatı 20 TL. 1 kilogram Torku köftelik bulgurun fiyatı 13 TL. 220 gram dana kokteyl sosis 22 TL. 50 gram dana füme etin fiyatı 7 TL. 400 gram dana evlilik sucuğun fiyatı 50 TL. Torku'dan 500 gram dana kangal sucuğun fiyatı 50 TL. 100 gram İsviçre sütlü çikolatanın fiyatı 14 TL. Aknaz markasından 1 kilogram tam yağlı bakraç peynirin fiyatı 50 TL. Pınar marka 4x1 litre yarım yağlı sütlerin fiyatları 37 TL. 3 adet 180 gram ağırlığındaki Kerem labnelerin fiyatları 28 TL. Tat markasından 1 kilogram salatalık turşusunun fiyatı 10 TL. Bim Marketleri bu hafta bulaşık makinesi temizleyicisi de gelecek, bu ürünün fiyatı ise 6 TL. Doğanay markasına ait 1 litrelik turşu suyunun satış fiyatı ise 5,50. Omo'dan 7,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 80 TL. Bulaşık makinesi kokusunun fiyatı 6,50. 2x200 gram ağırlığındaki ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı 40 TL.
1 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 13,50. Torku markasına ait 2 kilogramlık tam yağlı yoğurdun fiyatı 25 TL. 5 kilogram ağırlığındaki Dost marka yarım yağlı yoğurdun fiyatı 37 TL. Of çaydan 1 kilogram ağırlığındaki tiryakisine siyah çayın fiyatı 33 TL. Aknaz markasından tam yağlı dilimli tost peynirin fiyatı ise 60 TL. Aknaz marka 250 gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı 19 TL. Tamek markasından 700 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı 11,50. Torku'dan 1 litrelik buzlu çay şeftali aromalarının fiyatı 11 TL. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı 30 TL. Torku marka 500 milim elma sirkesinin fiyatı 10 TL. Torku markasına ait 2 adet 200 gram ağırlığındaki labnelerin fiyatları 22,50. Torku marka 500 milim üzüm sirkesinin fiyatı 10 TL. Sahan marka beyran çorbasının fiyatı ise 20 TL. 4x250 gram ağırlığındaki Birma margarinin fiyatı 30 TL. Muz aromalı kakaolu bisküvilerin fiyatları 7 TL. Destan markasından baharat çeşitleri de bulunacak BİM marketlerde fiyatı 17 TL. 10 adet hamur kabartma tozu artı 10 adet de vanilinin fiyatı 12 TL. Yer fıstıklı krokanın fiyatı 8 TL. 500 gram ağırlığındaki çorbalık yumurtalı eriştenin fiyatı 10 TL. 500 gram sebzeli yumurtalı eriştenin fiyatı ise 12 TL. Acı ve tatlı seçenekleriyle kahvaltılık sosların fiyatları 13 TL. Destan markasından 450 gram isot kırmızı pul biberin fiyatı 23 TL. Marmara Birlik'ten 400 gram ağırlığındaki kırma yeşil zeytinin fiyatı 17 TL. 1 kilogram Binboğa markasına ait çiçek balının fiyatı 50 TL. 5 adet çikolatalı Tadelle gofretin fiyatı 10 TL. Marmara Birlik'ten 950 gram siyah zeytinin fiyatı 38 TL. Torku marka 500 gram ağırlığındaki sade ve kakaolu helva çeşidinin fiyatları 23 TL. Bağcı marka 400 gram kuru seli siyah zeytinin fiyatı 19 TL. Aytaç marka şipşak piliç dilimli sucuklar 3,50. Pasta Venata makarna çeşidinin fiyatları 8 TL. Serel markasından 1 kilogram çifte kavrulmuş tahinin fiyatı 50 TL. 200 gram bolognese hindi fümenin fiyatı 16 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Altın Kılıç'tan 1 litre laktozsuz kefirin fiyatı 10,50. Namet marka 300 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 28 TL. Aknaz markasından tam yağlı 1 kilogram ağırlığındaki dilimli tost peynirin fiyatı 60 TL.
Sek markasından 150 gram ağırlığındaki rulo kaymağın fiyatı 15 TL. 1300 gram harnup ve hurma pekmezinin fiyatı 35 TL. Saha markasından 350 gram içli köftenin fiyatı 36 TL. 850 gramlık sade teneke helvalarının fiyatları 40 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı 19 TL. 1000 milim banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı 20 TL. Domestos artı cif ikili krem setinin fiyatı 37 TL. 650 gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. 2 adet First sakızın fiyatı 9 TL. Dankek lokmalı kakaolu kekler 9 TL. 32 adet Bloom tuvalet kağıdının fiyatı 69 TL. 1000 milim ahşap temizleyicinin fiyatı 12 TL. 4 litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. 2 adet 1 litre ağırlığındaki Fairy marka sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 35 TL. Farklı renklerdeki diş fırçalarının fiyatları 16 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürünlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pofu marka dev kağıt havlunun fiyatı 9 TL. 800 gram ağırlığındaki Fisko krem fındık kremasının fiyatı 37 TL. Aknaz markasından 250 gram dil peynirinin fiyatı 17,50. Efor marka 20 adet bitki çayı çeşidinin fiyatları 8 TL. Aknaz markasından 250 gram ağırlığındaki Mihaliç peynirinin fiyatı 21 TL. 250 gram sepet peynirinin fiyatı 21 TL. Tork markasına ait kurabiye çeşitlerinin fiyatları 10 TL. 2 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı bidon yoğurdun fiyatı 19 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.